Herkese yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün Yiğit var yanımda. Yiğit, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yiğit'i videolarda, yorumlarda çok istediniz, bir önceki videonun yorumlarında getirdik Yiğit'i. Bugün Yiğit'le free kick challenge yapacağız Neymar'la ve ben kaybedersem 99 Showtime Neymar'ımı sileceğim. Yiğit kaybederse Yiğit de kendi Neymar'ını silecek. Standart Neymar'ı var onun. Şöyle Brezilya'yı seçtik. 5 tane uzaktan, uzaktan ortadan, 5 tane uzaktan sağdan, 5 tane uzaktan soldan, 5 tane orta sağ, 5 tane orta, orta, orta sol falan filan diye gideceğiz. Şöyle bak, uzaklarımız buralar. Uzak orta şuradan Ben bir 5 tane vuracağım.
Tamam.
Şimdi 5'te kaç? 5'te 0 herhalde burası. Bakalım Neymar Junior. Kaleye baktı, kaleciye baktı. Şöyle bir vurdum Neymar'la. Neymar Pickford. 1'de 0. Bu şekilde free kickleri vuracağız. Şöyle bir de trivelamsı bir şey deneyeyim de o kaleye gider mi? O bile muamma. Neymar'ın bir de 2'de 0.
2'de 0.
Neymar'ın şut gücü de hani çok sert vurabilen bir oyuncu değil, o yüzden buradan kaleye yetiştirmek bile bir mesele. Biz Neymar'la buradan gol atmaya çalışıyoruz. 3'te 0. Neymar. Az önceki vurduğum biraz dışarı çevirip vursam aslında şöyle 90'a doğru girer mi?
Tam kalecinin üstüne geldi.
Çok yerden vuruyor. Hani topu hemen yere düşüyor. Neyse. Uzaklar zaten hani biraz formalite. Orta ve yakınlarda belli olacak her şey. Neymar. Neymar Pickford. Al. Sen de vur bakayım buradan 5. Ben 5'te 0 yaptım. Şimdi ne? Yiğit'i izliyoruz. Yiğit bakalım buralardan sürpriz bir gol çıkarır mı? Yiğit dümdüz vurdu. Ho böyle diyor. Vurdu Pickford. Yani en azından yüksek gitti. Ben falsolu falan vurmaya çalıştım. Aslında Yiğit'in vurduğu gibi vurmak daha mantıklı. Dümdüz yine 90'a doğru. Neymar Pickford. 2'de 0. Bakalım Yiğit şuradan bir gol attı, bir tarihe geç lan. Kalecinin üstüne gitti.
Üstüne gitti.
Oo!
Olabilirdi.
Az kalsın gol oluyordu onu. Bir de Pickford içeri mişeri çelse. Neymar. Tam 90'a doğru. Neymar tam 90'dan çıkarttı Pickford. 4'te 0. Bayram günü değil.
Son şut.
Hadi. Yakın. Yiğit güzel vurdu en azından. Şimdi şuradan uzak sağ dediğimizde şurası olsun. Şimdi karar veriyorum bunlara. Neymar Junior. Trivela vuracak. Neymar.
1'de 0.
Evet, o doğru olabilir. Şöyle Ronaldinho'nun İngiltere'ye attığı bir gol vardı. Belki bilenler vardır. Neymar! Lan çok fazla veriyor bu. Nasıl bu kadar fazla veriyor? 2'de 0. Yiğit gibi vuracağım ben de dümdüz. Şöyle. Neymar! Tam çatala.
Uy.
3'te 0 değil mi?
Evet.
3'te mi 4'te mi? 3'te.
3'te.
Neymar Pickford. Ve son şut. Uzak sağdan. Neymar Pickford. Al bakayım. Şimdi ben 10'da 0. Buralar dediğim gibi buralar formaliteden vuruyoruz buralar. Hani uzaktan da vurmadık demeyerek diye. Yoksa buradan hani hele Neymar gibi. Neymar'ın şu an standart kartının birinci seviyesindeki bir Neymar'la biz bu frikikleri atıyoruz. Ona göre düşün yani. Şut gücü falan çok düşük. Vurduğu toplar kaleye gitmiyor bile. Çoğunluğu kaleye gitmeden yere düşüyor, yere iniyor. O yüzden sıkıntı yerler. Bu ortalı mesafeler, özellikle orta mesafe, yakınlarda biraz çünkü. Bu sefer de çok yakın. Kaç oldu?
3 oldu.
Tamam, 3'te 0. Şununla da vur gitsin. 3'te 0 Yiğit. Şimdi belki uzak soldan belki atabilirim.
Uy.
Oo, güzel gitti son çatala. 4'te 0. Yiğit'in son uzak sağ vuruşu. Şöyle üzerine doğru dışarı gitti.
Dışarıdan.
Çoğu dışarı gitti zaten seninkilerin.
Evet.
Şuradan vuralım. Buradan belki şöyle uzak köşeye falan da çeviremez ki şöyle. Neymar. Yok ya, çok çok erken düşüyor top yere. Öyle olmaz Neymar. Lan ne yaptım ben ya? Öyle bir şut mu var?
Benim şey gibi oldu. Hani adamın üstüne attım ya yanlışlıkla.
Ne? Aynen, bir yavaş yavaş çektim eli.
Agresiflik oldu.
Huy.
Kaç oldu bu?
3. Neymar. Oha çok.
Burada çok gitti.
Ben de bir ayar tutturamadım burada dedim.
Aynen.
Belki oradan atarım. Ulan.
Sonunda bir fantazi bir şey dedim. Hadi bir oyunun bug'ı magı bir şeyi çıkar. Gider gol olur diye de. Yok. Ben çok kötü vurdum yani bu uzakları.
Hadi.
Biz bundan önce maça da girip yapmaya çalıştık ama free kick hani faul yapılmıyor oyunda arka adama. Çünkü otomatik hemen biz mesela ben gidip bir adam arkadan kayana kadar otomatik diğer adamlar hemen etrafını sarıyorlar, basıyorlar, alıyorlar. Çok sinir bozucu bir durum yani. Maçın ilk yarısında 2-3 tane falan vurduk. Kaç oldu?
3 herhalde.
3 mü? Hadi bakalım. 3'te 0. 4'te 0.
4.
Şimdi orta mesafeye geçeceğiz. Neymar. O. Tokatladı Pickford. Şimdi orta mesafe. Şurası. Şöyle tam cepheden kaleyi gören bir yere aldım.
Buralardan belki bir tane bile atabiliriz.
Neymar. Aa, bunu da çok kötü vurdum lan. Çok yavaş vurdum.
1'de 0.
Neymar. Süper baraj bu tarafta. Neymar. Neymar çok yüksek gitti ya. Bu Neymar'la Messi'nin frikiklerini ben zaten hiç anlamıyorum. Bana Sneijder falan lazım. Ward-Prowse. Neymar. Lan çok yavaş vuruyor bunlar ya. Neymar. Haydi oğlum. Ulan arkadaş.
Biraz yüksekten gitti.
Hiç alışamıyorum ben bu Neymar, Messi özellikle. Neymar ve Messi ile bir kere bile frikik golüm yoktur benim bu oyunda. E-futbolda. Neymar. Pickford. 5'te 0 yine burada da 5'te 0. Vallahi burada Yiğit atabilir. Ben dediğim gibi o Neymar Messi ikilisiyle hiç atamadım yani e-futbolda. Maç içinde. Ya çok yüksekten atıyorlar ya çok güçsüz kalıyorlar.
<clears throat> Peki barajdan girerse sayılıyor mu?
Ya gol olsun yeter top. 2'de 0.
Çok güzel. Ay. Yiğit'in frikikler benden daha iyi Neymar'la. Neymar.
Baraja çarptı galiba.
4'te 0. Alexandro Pickford. Tamam, oradan dönen topa vurup gol atarsan da sayacağım.
Tamam.
Ama uzaktan atacağım. Yakından saymam.
Gol.
Neymar 5'te 1. Ver. Bu sefer de orta mesafe soldan vuruyoruz. Neymar Junior. Artık bir gol atma vakti geldi. Neymar Pickford. Artık bizim şurada bir 5'te 2'leri, 5'te 3'leri bulmamız lazım kazanmak için. Neymar. Hiç çevirmedi kamerayı. Neymar lan gene bak. Az öncekinin aynısını vurdum, yerden vurdu.
Yerden gitti.
Değişik ya. Neymar haydi tam 90'a gider. Neymar oğlum, bu sefer de çok falso verdi. Dengesiz lan bu. 3'te 0. Bizim Showtime Neymar'ı sildiriyor musun yoksa? İyiydi o.
Bilmiyorum.
Neymar!
Gol.
4'te 1. Hadi oğlum lan şunu daha da öne geçelim. Aha. Ve Neymar! 4'te 5'te 2. 5'te 2. Şu an ben 2'yim, Yiğit 1. Öyle söyleyelim. Oo, bu gol olur. Baraja sekmese goldü.
Baraj çarptı.
Baraja sekmese gol olurdu o. 2-1 öndeyiz şu an. Neymar Junior.
Yüksekten.
Oo. Yükseklerdeyim yine ben. <laughs> Seversin.
Baraja çarpmadı.
3'te 0.
3'te 0.
Ben saymıyorum diyorum, sen say la.
Hı, tamam.
Neymar bu da güzel. Oo, 4'te 0.
0.
2-1 şu an öndeyiz. Yiğit 5. şutu, son şutu.
Dışarı.
O da dışarı gitti. Şimdi bunun aynısını sağ tarafından çekeceğiz bunu. Buradan tabi biraz daha zor Neymar gibi bir futbolcu için. Çünkü sağ ayaklı.
Sol ayaklı olsaydı biraz daha kolay olur.
Ha, dur. Bu çok sağ olmuş. Şunu şöyle bir atalım. Biraz daha ortaya doğru çekeyim çünkü ikili üçlü baraj var orada. Şurayı alsam nasıl? Yine olmadı.
Oo, <laughs> Fabinho'yla fantastik bir vuruş. Şura oldu mu? Tamam. Burası çok güzel.
Burayı aynen. Hadi bak. Dışarı. 1'de 0.
Neymar'ın Barcelona yıllarında buralardan bir frikik golü var. Hangi takımaydı? Elche'ye miydi? Girona'ya mıydı? Girona'ydı sanırım. Veya Granada. Neymar. Neymar! 2'de 1. 3-1 öndeyiz. Mükemmel bir gol attı Neymar.
Buradan başka bölgede atacağız mı gol?
Orta mesafede daha atmayacağız. Orta mesafede en son orta mesafe sağ işte bu. Şu an 3'te 1. Neymar. Neymar Pickford.
4'te 1.
4'te 1 evet. Son şutu Neymar'ın bu bölgeden. Hadi yap bir güzellik daha. Pickford. 5'te 1. 3-1 toplam skor. Niye öyle vurdun lan?
Ben şöyle dümdüz vuracaktım da o yüzden.
1'de 0 oldu. Nereden bileyim? Kimlere sorayım? Nerelere gideyim? Uf. Pickford ama güzel frikik. Yiğit'in frikikleri güzel zaten. Bir önceki videoda da koymuştum. Schneider'le bir frikik golü var. Hatta o videoda bir de direği var. Yiğit 3'te 0.
Buradan bir tane atarsam bir de orada atarsam çok iyi olacak.
Hadi bakalım. Oo, bu girmez.
Yüksek girdi.
O uzaktan öyle vurulur ya. Orta mesafeden falan öyle vurulmaz. Onları geç hocam. O kadar değil. Hocam o kadar değil. 5. şut. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol.
Daha atacağım mı?
5 oldu.
3'te 2.
Şimdi yakın mesafede şuradan vuralım. Çok yakın. Bakalım atabilecek miyiz?
Bence de. Yakınlarda biraz çok güçlü vuruyorlar, dışarı gidiyor bazen.
Neymar Pickford. Ben kapattığı köşeye deneyeceğim ya.
Kapattığı köşede evet biraz daha kolay oluyor gibi.
Kolay değil de şura çok imkansız gibi bir şey herhalde. Şöyle bir atsa mesela. Direkten döndü.
Oy.
Neymar. 2'de 0. Bir de direğimiz var. Hadi lan Neymar. Neymar. Neymar.
Hadi dışarı.
Oo. Şu barajın altından vurmayı deneyeyim mi?
3'te 0. Olur.
Dayı diyor bana ne diyor. Ne yaparsan yap diyor.
Zıplıyorlar bazen böyle altından kaçıyor, gol oluyor. Kaleci de tutamıyor.
Evet ben çok döndürdüm kamerayı. Şuradan olması lazım. Hı.
Neymar rakiplerin şeyini patlattı. Kaç oldu? 5 oldu benim. Al.
3-2 şu an.
Evet. O doğru olabilir. Neymar Pickford. Kapattığı köşeden bir gol gelir mi? Veya diğer barajın olduğu köşeye de vurabilirsin. Hani oradan da gol olabilir. Yani kafana göre ben bir şey demiyorum.
Bir tane de oradan deneyeyim bakalım.
Teselliler ney mi mey mi? Oha!
Oo.
<laughs> İçiyorsak sebebi belli. 3'te 0. Senin Neymar gidiyor mu yoksa?
Bence gidiyor.
<laughs> Hayır bak.
Yine çok gitti.
Sen buradan yaptığın için hızlı kaydırıyor otomatik. Sen elinle götürürsen senin götürdüğün hızda gider. 5'te 0. Şimdi yakının solu da şuradan olsun. Tam Paris'e attığı frikik golü var ya. Of.
Burası da aslında güzelmiş.
Neymar.
Atılabilir.
Neymar Pickford. Buradan bir tane atarsan buradan kapattığı köşeye deneyeceğim. Neymar. Neymar Pickford. Hadi ulan Neymar. Bak şuradan bir tane at. Bizim bir farkı tekrar iki yap da. Neymar! Mükemmel bir gol daha.
4-2.
3'te 1. Dördüncü şut. Şimdi bir tane deneyeyim şuradan. Bunun günahı olmaz. Of!
Son şut.
Evet. 5. şut. Tekrar kapattığı köşeye. Bir baktı Neymar. Vurdu dışarı attı.
Dışarı.
Ama attığımız gol mükemmeldi bence. 4-2 şu an skor. Yiğit buradan 3 tane atarsa öne geçiyor.
Hı.
O. Hadi gol olsun sayıyorum. Hadi gol olsun sayıyorum. Yükselen şut.
Çok gitti.
Çok hızlı çekiyorsun, o yüzden öyle oluyor bak. Dur şuna bir tık daha geri al da penaltı olacak çünkü. Evet. Ama kapattığı köşeye vurma. Şuraya al. Tamam. Kapattığı köşeye vurma yani. Orada biraz fanteziye kaçıyor.
Bak gene çok hızlı kaydettik.
4 oldu bu değil mi?
4'te 0. Bak. Şöyle. Narince topu elinle şöyle kaleye sokuyormuş gibi. Evet abi. Güzel. Şimdi diğer taraftan. Diğer taraftan bu golü atmak hani imkansıza yakın bir şey. Çünkü sağ ayaklı bir futbolcu.
Bence de. Evet.
Bir de burada Harry Kane gibi bir ay var. Bak benim elimi izledin mi? Oo, çatalda patladı.
Oy.
Bak vururken benim parmağımı izle, tamam mı? Bak sen şöyle yapıyorsun, çok hızlı yapıyorsun. O öyle olmaz.
Ha, sen yavaşça şöyle götürüyorsun.
Aynen elimle böyle alıyorum topu kalenin içine bırakıyorum gibi düşün. Şöyle şey yapalım, yine penaltı olmasın. Sterling'in üstünden şöyle bir gol hani var mı? Paqueta. Ama sayılır.
Evet, biraz yakından, hatta baya yakından oldu.
3'te 0. Neymar.
Hadi.
Neymar yine direkt <laughs> 4'te 0. Trivela iyi vuruyor çünkü orada Sterling var.
Son şut.
Oraya Sterling denk gelmiş. Ve Saka. İkisi de kısa futbolcular.
Ha.
Neymar! 5-2. Buradan 3 gol atman lazım.
Sen atarsan berabere kalıyor.
3 tane atarsan berabere kalıyor. Oradan da penaltıya geç. Oo. Vur. Sayarım.
Adamlara çarpmasa belki gol olacak.
Ya adamlara çarptığı için de ne yapalım? Baraja vurmasan.
Hı.
Oha!
Ama biraz daha yavaş olsa belki gol olacak.
Şimdi bir tane daha kaçırdığın an Neymar'ın gidiyor.
Bakalım.
Ve Neymar silindi.
Neymar gitti.
Tamam devam. At iki tane daha. Oğlum bak çok hızlı yapıyorsun aşağıdan, öyle yapma bak. Elinle götür topu. Benim yaptığım gibi yap. Lan o kadar. <laughs> Neyse. 5'te 0 burası da. Yiğit'in oyun ekranını görüyorsunuz şimdi. Gir takımından Yiğit Neymar'ı serbest bırakıyor. Neymar Junior şurada. Neymar 4 maç oynamış henüz. 58.000 GP ve 10.000 GP'ye Neymar
Gitti.
serbest bırakıldı. Neymar Junior. Kapat kaydı. Tamamdır. Bu video bu kadardı. Daha fazla hani free kick challenge'larınız ve penaltı challenge vesaire ceza fikirleriniz varsa yorumlara yazın. Yiğit'le daha çok videolar için de like atın, yorum yazın. Kanala abone olun, bildirimleri açın. Sizleri seviyoruz. Discord sunucumuz açıklamada. Gelmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you